Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz doğa ve insan. Doğa deyince aklımıza ne gelecek? Doğa, toprak, bitki, hayvan, deniz, okyanus ve benzeri unsurlardan oluşur. Bu unsurlar bir araya gelerek doğal ortamları meydana getirir. İnsan kendisinden önce oluşmuş doğal çevrede yaşamını sürdürmeye başladığı andan itibaren doğa ile etkileşim halindedir. Doğayı oluşturan ortamların birbirleriyle etkileşimi doğal ortamı meydana getirir. Doğal ortam litosfer yani taş küre, atmosfer hava küre, hidrosfer su küre ve biyosferden canlı küresinden oluşur. Doğayı oluşturan dört temel ortamlardan atmosfer, litosfer, hidrosfer ve biyosfer olmak üzere dört tanedir. E, litosfer taş küre, yer kürenin katılaşmış üst kısmı yer kabuğudur. Atmosfer ise hava küre demektir. Yer küreyi çevreleyen gaz örtüsüdür. Hidrosfer su küre, diğer ismi su küre. E, yer kabuğunun çukur alanlarını dolduran büyük su havzaları, e, buzullar, akarsular ve yeraltı sularıdır. Biyosfer ise e, diğer bir ismi canlılar küresi. Litosfer, atmosfer ve hidrosferdeki canlı yaşam alanlarıdır. Aşağıdaki tabloda doğayı oluşturan dört temel ortam ve bu ortamlara ait bazı unsurlar verilmiştir. Doğal ortam unsurlarının hangi temel ortamla ilişkili olduğunu tablodaki ilgili alana işaretleyiniz. Kayaçlar hangi gruba girer? Litosfer. Bitkiler hangi gruba girer? Ee, biyosfer grubunda yer alır. Yeraltı suları hidrosfer. İnsanlar biyosfer. Okyanuslar yine hidrosfer. Akarsular hidrosfer. E, mikroorganizmalar yine e, biyosferde yer alır. Hayvanlar e, biyosferde yer alır. Toprak hangi grupta yer alır? Litosferde yer alır.
Doğal şartlar altında gelişen olayların oluşturduğu ortama doğal ortam adı verilir. İnsanın yeryüzünde gerçekleştirdiği bütün faaliyetleri oluşturan ortama ise beşeri ortam denir. Doğal ortam ile beşeri ortamın birlikteliğinden oluşan en geniş alan, alanına coğrafi ortam denir. İnsan coğrafi ortamda yaşamsal etkinliklerini gerçekleştirirken yaşadığı yerin doğal ortam özellikleriyle etkileşim halindedir. Doğanın insana etkilerine bakacak olursak, Türkiye'den bir örnek verilmiş. İnsanlar kolay aşınabilen kayaçların yaygın olduğu yerlerde konut ihtiyaçlarını kayalara şekil vererek karşılamıştır. Burada Nevşehir'den bir e, peri bacası örneği. İnsanlar ne yapmış? O yumuşak olduğu için onun içini oymuş ve e, ev haline getirmiş, oraya yerleşmiş. Yine Danimarka'dan bir örnek. E, doğanın insana etkilerine bir örnek. Akarsu boylarında yaşayan insanlar akarsuları ulaşım faaliyetleri için kullanır. Yine şehrin içinde bir akarsu geçiyor ve etrafında ne var? Yerleşmeler var. Mısır'dan bir örnek. Çöl iklim bölgesinde yaşayan insanlar çöllerin karakteristik hayvanı deveyi ulaşım için kullanmıştır. Rusya'dan bir örnek. Soğuk iklim özelliklerine sahip alanlardaki insanlar soğuktan korunmak için kalın kıyafetler tercih etmiştir. Bu da nedir? Doğanın insana etkisine birer örnektir. Ve bu sefer insanın doğaya etkilerine örnekler vereceğiz. İnsanlar çeşitlenen ve artan ihtiyaçlarını karşılayabilmek için doğaya bir takım müdahalelerde bulunmuştur. Ee, Türkiye'den bir örnek. Türkiye'den bir örnek, rüzgar türbinleri. İnsanlar sanayileşme ile artan enerji ihtiyaçlarını karşılamak için doğanın işleyişine uygun rüzgar santralleri ne yapmıştır? Kurmuşlardır. Bu da nedir? İnsanın doğaya olan etkisine bir örnektir. Tayland'da yine bir örnek, ağaç kullanımının artması ormanlık alanların hızla azalmasına neden olmuştur. Ne yapmıştır? Oradaki ormanı tahrip etmiştir. Böylece insan ne yaptı? Doğaya etki etti. İtalya'dan bir örnek, İnsan doğal işleyişe zarar vermeden akarsular üzerine inşa ettiği değirmenleri ile ihtiyaçlarını ne yapmıştır? Karşılamıştır. Yani su, suyla çalışan bir değirmen yapmıştır. Rusya'dan bir örnek, yeraltı kaynaklarını işleyen insan toprak örtüsüne ve biyolojik çeşitliliğe zarar vermiştir. Ne yapmıştır? İnsan doğaya etki etmiştir ama ne yapmıştır? Olumsuz anlamda etki etmiştir.
Ee, doğa insan etkileşimine yine bir uygulama şeklinde bir e, değerlendirme sorusu var. Aşağıda verilen ifadelerden hangilerinin doğanın insan üzerindeki etkisine, hangilerinin insanın doğa üzerindeki etkisine, hangilerinin de karşılıklı etkileşime örnek olduğunu tabloda ilgili yerlere işaretleyin diyor. Şimdi Akdeniz ve Kızıldeniz'i birbirine bağlamak için Süveyş kanalının yapılması nedir? İnsanın doğaya etkisine bir örnektir. Sibirya'da insanların kalın kıyafetleri tercih etmeleri nedir? Doğanın insana etkisine bir örnektir. Kloroflorokarbon e, gazlarının yanlış kullanılması sonucu atmosferdeki ozon gazının seyrelmesiyle cilt hastalıkların artması bu neye örnektir? Karşılıklı etkileşime bir örnektir. Yani hem doğa insanı etkiliyor hem insan doğayı etkilemiştir. Ulaşım, ulaşımı kolaylaştırmak için İzmit Körfezi üzerine köprü yapılması nedir? İnsanın doğaya etkisine bir örnektir. İzlanda'da havaalanı pistlerinin ısıtılmasında termal suların kullanılması yine nedir? Ee, doğanın etkisi, e, insana etkisine bir örnektir. Uludağ'da kış turizminin yapılması yine nedir? Doğanın insana etkisine bir örnektir. Hollanda'da denizin doldurularak tarım, tarım alanları oluşturulması nedir? Yine insanın doğaya etkisine bir örnektir. Küresel ısınmayla deniz seviyesinin yükselmesi yine neye örnektir? İnsanın doğaya etkisine bir örnektir. Sulak alanların kurutulmasıyla kuş çeşitliliğinin azalması nedir? İnsanın doğaya etkisine bir örnektir. Güneydoğu Asya'nın kırsal kesimlerinde yapı malzemesi olarak ahşap kullanılması nedir? Ee, doğanın insana etkisine bir örnektir. Yanlış arazi kullanımı sonucu göçlerin yaşanması nedir? İnsanın doğaya etkisine olumsuz bir örnektir. Bir bilim olarak coğrafyaya baktığımızda insanlar dünya üzerinde var olduğu andan itibaren doğal ortamdan yararlanmaya, ilerleyen zamanlarda da doğal ortamı şekillendirmeye başlamıştır. Zaman içinde insanın doğal ortamla ilişkisini konu alan coğrafya bilimi bir bilim dalı olarak ortaya çıkmıştır ve bu bilim dalı günümüze kadar gelişim göstermiştir.
Coğrafi ortamdaki doğal ve beşeri olayları insanla ilişkilendirerek inceleyen bilim dalına ne diyoruz? Coğrafya diyoruz. Coğrafya bilimi, coğrafi ortamda doğal süreçler içerisinde meydana gelen değişimleri, insan etkinlikleriyle şekillenen beşeri ortamdaki değişimleri bir çalışma metodolojisi içerisinde araştırır ve ne yapar? İnceler. Coğrafyanın beş temel unsuru, mekana bağlı tüm olayları kendi metot ve teknikleriyle araştıran modern coğrafyanın beş temel unsuru vardır. Bu beş unsurla coğrafya diğer bilim dallarından ne yapılır? Ayrılır. Bunlardan hangisi? Konum, yer, mekan, bölge, hareket, beşeri ve fiziki ortam ilişkisi. Coğrafya bilimini ne yapıyoruz? İkiye ayırıyoruz. Fiziki coğrafya ve beşeri coğrafya olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Fiziki coğrafyanın alt dallarına baktığımızda jeomorfoloji, klimatoloji, hidrografya, biyocoğrafya ve kartografya. Beşeri coğrafyanın alt dalları nüfus coğrafyası, yerleşme coğrafyası, tarım coğrafyası, siyasi coğrafya, ekonomik coğrafya ve tarihi coğrafya. Jeomorfoloji. Jeomorfoloji deyince aklımıza ne gelecek? Yeryüzü şekilleri gelecek. Jeo yer demek, morfo şekil demek, loji bilimidir. Yani yeryüzü şekilleri bilimi aklımıza gelecek. E, litosferi oluşturan unsurları yer kabuğu, kayaçlar, topraklar, litosfer olaylarını yani tektonizma, volkanizma, dağ oluşumu ve benzeri e, yer şekillerinin oluşum süreçlerini dağ, plato, ova ve vadileri ne yapar? İnceler. Yararlandığı bilimler nelerdir? Jeoloji ne demek? Yer bilimi demek. Pedoloji toprak bilimi, petrografi taş bilimi, jeofizik yer fiziği bilimi, kimya ve fizikte ne yapar? Yararlanır. Klimatoloji ne demektir? İklim bilgisi demektir. Atmosfer ve hava olaylarını, basınç değişimi, sıcaklık değişimi ve benzeri iklim elemanlarını, sıcaklık, basınç ve rüzgarlar ve benzeri e, yeryüzünde görülen iklim tiplerini, yani Akdeniz iklimi, muson iklimi ve benzerini ne yapar? İnceler. Yararlandığı bilimler ise meteoroloji, hava olayları bilimi demek ve fizikte yararlanıyor.
Diğer bir kavramımız nedir? Hidrografya. Hidrografya ne demek? Sular coğrafyası demek. E, hidrosferi oluşturan çeşitli su ortamlarını e, deniz, göl, akarsu ve hidrosferde meydana gelen doğa olaylarını e, su döngüsü, akıntılar, dalgalar ve benzeri ne yapar? İnceler. Yararlandığı bilimler ise hidroloji, su bilimi, oseanografya, okyanus ve deniz bilimi, limnoloji, göl bilimi, potamoloji, akarsu bilimi, hidrojeoloji, yeraltı suları bilimi demektir. Görsellerimiz. Biyocoğrafya. Biyo, canlı demek. Canlılar coğrafyası demek aynı zamanda. Biyosferdeki bitki ve hayvan topluluklarının genel özelliklerini, etkileşimlerini ve yeryüzündeki ne yapar? Dağılışlarını inceler. Yararlandığı bilimler ise biyoloji, yani canlılar bilimi, botanik, bitki bilimi, zooloji, hayvan bilimi ve tıptan yararlanır. Kartografya, yeryüzünün bütününün ya da bir bölümünün düzleme aktarılma tekniklerini ve haritalardan yararlanma esaslarını ne yapar? İnceler. Yararlandığı bilimler ise matematik, geometri, istatistik, fotogrametriden yararlanır. Yerleşme coğrafyası. Yerleşmelerin gelişimini, tiplerini, dağılışını, yerleşmeyi etkileyen faktörleri ve mesken tiplerini ne yapar? İnceler. Yararlandığı bilim ise arkeoloji, yani ne demek? Kazı bilimi ve tarihten yararlanır. Nüfus coğrafyası, nüfusun özelliklerini, dağılışını, değişimini, hareketlerini ve nüfus politikalarını, bunların coğrafi ortamlar ve olaylarla etkileşimini ne yapar? İnceler. Yararlandığı bilimler ise demografi ne demek? Nüfus bilimi demek. Ee, aynı zamanda nedir? İstatistik, sayısal sınıflama bilimi. Yani hem demografi ve istatistikten yararlanıyor. Ha, ekonomi coğrafya, İnsanların tarım, hayvancılık, ormancılık, madencilik, turizm, ticaret, sanayi hizmetleri ve benzeri ekonomik faaliyetleri ile bu faaliyetlerin coğrafi olaylarla etkileşimini ne yapar? İnceler. Yararlandığı bilimler ise iktisat, yani ekonomiyle. Siyasi coğrafya. Devletlerin jeopolitik konumlarını ve konularının dış siyasetteki etkilerini ne yapar? İnceler. Yararlandığı bilimlere baktığımızda uluslararası ilişkiler, e, tarih, iktisat yani ekonomiden yararlanıyor.
Eski bir yerleşme. Tarihi coğrafya. Geçmişin coğrafi özelliklerini coğrafya biliminin yöntem ve ilkeleri ile ne yapar? İnceler. Diğer alanında bilimler ise nedir? Arkeoloji ve tarihtir. Neden coğrafya öğrenmeliyiz? Doğal sistemlerin oluşum ve gelişim süreçlerini anlayabilmek için coğrafyayı ne yapmamız lazım? Öğrenmemiz gerekiyor. Doğal ve beşeri süreçlerin kendi içindeki işleyişleri ile birbirlerini nasıl etkilediklerini ve bu işleyişin zaman içerisindeki değişimini anlayabilmek için coğrafyayı ne yapmamız lazım? Öğrenmemiz gerekiyor. Coğrafi süreçlerin geçmişteki durumundan hareketle insanların yaşam tarzlarını, zaman içindeki değişimini ve çevreyi nasıl etkilediklerini ne yapabilmek için, anlayabilmek için coğrafya öğrenmeliyiz. Coğrafi olaylara ilişkin olarak nerede, nasıl ve niçin gibi sorular sorarak yaşanılan yer, bölge ve ülkenin tüm dünya ilişki, dünyaya ilişkin zihin haritasını ne yapmak, oluşturmak için giderek birbirine bağımlı hale gelen doğal ve beşeri süreçlerin birbirleriyle ilişkilerini kavrayarak insanların yaşanılan yerin konumu ile fiziksel ve kültürel özelliklerini öğrenebilmek için coğrafyayı öğrenmemiz gerekiyor. Toplumun mekansal organizasyonundan hareketle dünyadaki benzerlik ve farklılıklara farklılıkları kavrayabilmek için e, yerel ve kültürel ölçekte coğrafi olay ve olguların mekansal dağılımını tanıyabilmek için, fiziksel çevre ile toplum arasındaki ilişkileri ilgilendiren konularda doğru kararlar verebilme yeteneğine sahip olabilmek için, dünyadaki sınırlı doğal kaynakların kullanımına ve korunmasına yönelik planlamalar konusunda akılcı karar verebilme yeteneğine sahip olmak için coğrafya öğrenmeliyiz. Giderek küreselleşen dünyada karşılıklı bağımlılığı anlayabilmek ve dünya vatandaşı olabilmek için coğrafyayı öğrenmeliyiz. Coğrafya biliminin geçmişten günümüze gelişimine bakacak olursak, Coğrafya kelimesi ilk kez ilk çağda milattan önce üçüncü yüzyılda Mısır'ın İskenderiye şehrinde yaşamış Eratosthenes tarafından kullanılmıştır. Coğrafya ismi Latince geo yani yer demek ve graphein tasvir etmek kelimelerinin birleşmesiyle geographica şeklinde ortaya çıkmıştır. İlk çağda coğrafyaya baktığımızda ilk coğrafi düşünceler Mezopotamya, Mısır ve Doğu Akdeniz havzasında yaşamış düşünürler tarafından ortaya konulmuştur. İlk çağda coğrafi bilgiler gezilen yerlerin tasvir edilmesiyle basit planlar ve haritalar çizilmesi yöntemleriyle ortaya konmuştur. İlk çağda coğrafyaya katkı veren kişiler Thales, Platon, Herodot, Aristoteles, Amasyalı Strabon ve İskenderiyeli Batlamyus'tur. Thales, dünyanın şekli ve yapısı ile ilgili fikirler öne sürmüştür. Herodot, Herodot insan çevre ilişkilerine değinmiştir. Aristoteles ise doğal kaynaklar ile devletlerin gelişimini ilişkisine değinen Aristoteles coğrafya ile ilgili ilk görüşleri ortaya koymuştur. Diğer bir düşünürümüz Strabon. Strabon Geographica yani Antik Anadolu Coğrafyası adı verilen on yedi ciltlik bir çalışma kaleme almıştır. Batlamyus ad, e, Geographica adlı eserinde küremsi dünya yüzeyinin haritalama yöntemlerini anlatmış, başta dünya haritası olmak üzere çeşitli haritalar çizmiştir. Batlamyus'un dünya haritası. Orta Çağ'da coğrafya. Orta Çağ'da Türk İslam ülkelerinde büyük bir aydınlanma çağı başlamış, bilimsel alanda önemli gelişmeler kaydedilmiştir. İslam'ın etkisiyle namaz vakitleri, oruç süresi ve hac yollarının belirlenmesi gibi ihtiyaçların ortaya çıkması Müslüman bilim insanlarının coğrafyaya ilgisini ne yapmıştır? Artırmıştır. Orta Çağ'da coğrafyaya katkı veren kişiler El-Harazmi, El-Biruni, Muhammed İdrisi, İbni Batuta ve İbni Haldun'dur. Yine El-Harezmi dünyanın şekli hakkında kitap anlamına gelen Kitap Suret el-Arz'ı yazmıştır. El-Biruni ise dünyanın boyutları, yarıçapı, çevresi ve eksen eğikliği hakkında bilgi veren Kanun el-Maksudi'yi yazmıştır. Muhammed İdrisi ise Kitab-ı Roger adlı eseri vardır. Dairesel bir dünya haritası çizmiş ve eserinde iklim tiplerini anlatmıştır. İbn Batuta İslam dünyasının büyük kısmını ve Hindistan'ı gezmiş, yirmi dokuz yıl süren seyahatleri boyunca edindiği bilgileri seyahatnamesinde toplamıştır.
İbni Haldun, Tunus'ta doğmuş olan bir e, olan e, İbni Haldun'un Mukaddime isimli eserindeki fikirlerinin etkileri günümüz bilim e, dünyasında da hala ne yaptır? Sürdürmektedir. Yeni Çağ'da coğrafya, Orta Çağ'dan Yeni Çağ'a geçiş dönemindeki Rönesans hareketleri e, Avrupa'da coğrafya biliminin gelişmeye başlamasında etkili olmuştur. Avrupalıların Çin ve Hindistan gibi uzak doğu ülkelerinin zenginliklerine e, ulaşma isteği birçok coğrafi keşfin yapılmasına neden olmuştur. Coğrafi keşiflerin başında Bartolomé Diaz, Ümit Burnu'nun keşfi, e, Vasco da Gama'nın Hindistan'a deniz yoluyla ulaşması, e, Kristof Kolomb'un Amerika'yı keşfi, Magellan'ın başlatıp e, Sebastian del, e, Elcano'nun tamamladığı dünyanın etrafının dolaşması geliyor. Yeni çağın en önemli eserlerinden biri Belçikalı Ortelius e, tarafından deri üzerine çizilmiş yetmiş haritadan oluşan ilk dünya atlasıdır. Yeni çağda Osmanlı Devleti'nde de coğrafya bilimi adına çok değerli eserler ortaya konulmuştur. Piri Reis, bu dönemin ünlü denizcisi Piri Reis bin dört yüz altmış beş bin beş yüz elli dörtte çizdiği dünya haritası ve yazdığı Kitab-ı Bahriye isimli eserleriyle dünyaca tanınmıştır. Katip Çelebi, Katip Çelebi'nin yazdığı Cihannüma, Dünyanın Aynası bu çağın en önemli coğrafya eserlerindendir. Evliya Çelebi, bu çağda yaşamış ünlü Türk seyyahı Evliya Çelebi bin altı yüz on bir ile bin altı yüz seksen ikide e, Orta Doğu, Avrupa ve Kuzey Afrika'da birçok ülkeyi gezmiş, seyahatnamesinde gezdiği yerlerle ilgili bilgileri detaylı bir şekilde anlatmıştır. Piri Reis'in dünya haritası. Yakın çağda coğrafyaya bakacak olursak, coğrafyanın metodolojisi bu çağda oluşturulmuştur. Coğrafya biliminin bölümleri ve konuları günümüzdeki şeklini almış ve pek çok bilim insanı coğrafya bilimine yeni alanlar kazandırmıştır. Bu dönemde coğrafya biliminin gelişmesinde Alman bilim insanları ön plana çıkmıştır. Yakın çağda coğrafyaya katkı veren kişiler Von Humboldt, Carl Ritter, Friedrich Ratzel, Vidal de Blas olmuştur.